Merhaba sevgili koçlar.
Selamlar arkadaşlar, nasılsınız?
Evet sevgili koçlar, bu hafta önemli bir hafta. Güneş tutulması yaşayacağız. 21 derece Akrep Burcu'nda. Evet, koçların 8. ev konuları etkilenecek.
Para, güç, kuvvet.
Güneş, evet.
Bazılarıyla ilgili, bazılarında küçük operasyonlar falan da olabilir.
Evet.
Başkalarından gelebilecek parasal kaynaklarla ilgili aktivasyonlar geliyor. Koç burçlarında erotizm, cinsellik, duygusallık, şehvet bunlar da artıyor. Gerçeği söylemek gerekirse. Yani tutulmanın kalitesi nasıl Demet? Ne düşünüyorsun bu tutulma konusunda? Biraz karışık bir tutulma ya.
Akrep burcu olduğu için zorlu olabilir. Şöyle, Akrep burcu dönüşümleri temsil eden bir burçtur. Burada olan bir tam güneş tutulması da mutlaka etkili, hayattaki etkili olaylara neden olabilir.
Kader.
Kadersel olaylara, dönüşüm getiren olaylara sebep olabilir.
Yani kader dediğimiz olgulara sebebiyet verebiliyor.
Evet. Evet.
Yani bu kader ne mesela 8. evde olan bir tutulma. Bak bugünlerde en fazla çeşitli astrolojik horoskoplara baktığımızda kanserle karşılaşıyoruz ya.
Hı hı.
Neden kanser tipi hastalıklarla karşılaşıyoruz? 8-2 kasmanı kanser etkiler ya.
Evet.
Yani hücre yenilenmesi, hücrelerin ölümü, doğuşu, yeniden redüksiyonu, bunlarla ilgili yapıları ortaya çıkarttığı için 8.
Hı hı.
ev sembolleriyle çok karşılaşıyoruz. Ama tabii ki bu koçlar için böyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Yani dönüşüm, değişim, hücre de dönüşür, kişi de dönüşür, yaşam da dönüşür, hayat da dönüşür.
Hı.
Kısacası bu tutulmadan sonra gerçeği söylemek gerekirse her şey değişir.
Evet, özellikle 7. evde yer alan Venüs tutulma noktasına bir destek yapıyor. Yani koçlar aslında bir ortaklık, değil mi? Böyle hem kazanç getirebilecek iş girişimleri de olabilir.
Ortaktan para gelebilir.
Veya bir evlilikle beraber bir değişim, dönüşüm de olabilir.
Evet.
Venüs'ün orada olması.
İki anlama geliyor. Şimdi Venüs 7'den geliyor ya 8 arasında böyle bir derece var orada.
Hı hı.
Nominal bir derece farkı var.
Evet.
Ayın da pozisyonu iyi olduğu için oradaki nominal derece farkı 7-8 kasba aslında basit. Yani ilkel astrolojiyle düşünürsek eş ve seks.
Evet.
7-8 eş ve seks. Yani cinselliği ön plana çıkartıyor, birlikteliği ön plana çıkartıyor, seksi ön plana çıkartıyor. Ama bunun haricinde 7 ve 8'in ikinci anlamı astrolojik horoskoplarda, çünkü ikinci anlamlara, irregular'lara baktığımızda o da iş ortaklığı ve para.
Hı hı. Hı hı.
Yani kredi alabiliyor, iş ortaklığına girebiliyor. Bu kredi ve iş ortaklığı ile ilgili konuları da iyi bir noktaya getirebiliyor. Üçüncü bir anlamı var.
Bu da farklı bir rigorous yapısı. O da 7-8 Kasım'ı eşin iyi bir operasyon geçirmesi. Yani eşin geçireceği bir operasyonla ağır bir hastalığın bitmesi gibi de yorumlanabilir.
Hı hı. Tabii şimdi yaş dönemlerine göre yaşanan dönüşüm ve hayattaki olgular da değiştiği için.
Aslında birinciyi gençler, ikinciyi orta yaşlılar, üçüncüyü belli bir yaş üstü grup için sayabiliriz.
Evet. Evet, Satürn'ün de akrepte olması bu tutulmaya özel bir anlam katıyor. Hem kuzey düğüm noktasında gerçekleşiyor.
Evet. Evet, evet.
Aslında kuzey düğüm noktasında gerçekleşen tutulmalar bizim hayatta gitmemiz gereken yola götüren önemli çıkışları da getirmez mi? Hı hı.
Getirdiği gibi kaderin kapılarını da açar.
Kaderin kapılarını açan.
Yani kaderin kapılarını da açar. Open the gate dediğimiz, yani o kuzey düğümü tutulmalarının en önemli özelliği, yani o Satürn'le kavuşum şu anda olacak hayatlarındaki pek çok olay çok olumlu ve istikrarlı olur.
Evet, evet. Hı hı. Hı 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 hı.
Ve bu hayatlarında pek çok güzelliğe sebebiyet verir.
Hı hı.
Ama bir şeye dikkat edecekler. 8'de oldukları için şimdi doğum haritalarını bilmiyoruz.
Tabii.
Yani bildiğin gibi yani koç diyoruz ama yani genel konuşuyoruz.
Biz çok genel söylüyoruz şu an.
Doğum haritası var, ay burcu var, gezegenlerin açıları var, kaliteleri var, zaman kaliteleri var.
Tabii ki, tabii ki.
Şeye de dikkat edin çocuklar.
Özellikle yükselen burç önemli. Şimdi burada güneş burcuna göre yorum yapıyoruz ama asıl yükselen burcunuza göre değerlendirmeleri okumanız çok önemli.
Evet.
Eğer bilmiyorsanız bilinçokulu.com'a geldiğiniz takdirde biz size yardımcı olabiliriz.
Evet. Evet, bilinçokulu.com'da bu yükselen burçlar da var, öz burçlarla ilgili yorumlar da var.
Hı hı.
Geldikleri takdirde orada seni ve beni de bulabilirler. Biz zaman zaman oradayız, hatta her zaman oradayız.
Tabii ki. Hı hı.
Direkt online chat, online canlı bağlantı yapabilirler. Bilinç Okulu aslında farklı bir nitelik getirdi ülkemize. Belli bir yapı getirdi.
Evet. Yaşayan bir astroloji portalı.
Portalı, yaşayan bir astroloji portalı oldu, yaşayan bir idrak ve farkındalık portalı oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Farklılıklar arayan, yani idrak, anlayış, düşünce, yani hayatın kendi içinde doğa döngüleriyle belli bir oranda bağlantısı olan herkes için çok önemli bir portal yaptık.
Hı hı. Evet.
Burada güzel güzel gidiyor. Yani ben çok bilinç okulunu şu an çok seviyorum. Chatler oluyor, görüşmeler oluyor. Her akşam bir toplantı oluyor.
Evet.
Süper süper süper. Sevgili koçlar, sizi seviyoruz. Bye.
Sizi de bekliyoruz. Hoşça kalın.